E, bununla ilgili olarak bir e, dernek e, bu konuya dikkat çekmek için e, bir geceyi sokakta geçirdi. Şefkat-Der isimli dernek ve şu an dernek başkanı Hayrettin Bulan e, telefon attığımızda. İyi akşamlar Hayrettin Bey.
İyi akşamlar.
E, öncelikle e, bu hassasiyetinizden dolayı tebrik edelim. Herhalde e, bununla başlasak e, yerindedir.
Evet.
Neden böyle bir şey yaptınız? E, neye dikkat çekmek istiyorsunuz?
Evet. Şimdi ülkemizde maalesef insan hakları denildiği zaman bile akla gelmeyen, kimsenin tartışmadığı, sadece donarak ölümler olduğu zaman haber olan bir konudur sokakta yaşayan evsizler. Orada sayın uzmanlarımız, hocalarımız da var. Belki bunlar ileriki zamanlarda bunlardan da biraz bahsedilebilir. Çünkü şu anda Türkiye'de seksen bir ilimizde hala on sekiz altmış yaş arası olan sokakta yaşayan evsizlerimizle ilgili evsizler evleri, evsizler sığınakları, evsizler rehabilitasyon merkezleri, evsizler yurtları gibi alınabilecek merkezlerimiz yok. Hepimizin bildiği gibi kışın havalar çok soğuyunca, sıfırın altına bayağı düşünce başta bazı büyükşehir belediyelerimiz, İstanbul Büyükşehir Belediyesi mesela spor salonuna topluyor, bazen otellere toplanabiliyor.
Evet.
Ankara Valiliği geçenlerde harekete geçti. Ama biz biliyoruz ki İstanbul'da birkaç ay önce de havalar çok soğuktu. Ayrıca sadece havaların soğuk olması değil, sokakta yaşam çok zor. Çünkü sokakta yaşayan insanlarımız sadece üşümüyor, sadece aç değil, sadece hasta değil, taciz ve tecavüzlere de uğrayabiliyorlar. Ve maalesef sokakta yaşayan insanlarımızın bir kısmı da kadın olabiliyor, kadınlı çocuk olabiliyor. Bazen son dönemlerde aileleri de görebiliyoruz, kirasını ödeyemediği için sokaklara düşebiliyorlar. Ee, ve ben özellikle mesela bazen e, bu Avrupa'da mesela birçok ülkelerde araştırdığımız zaman evsizlerle ilgili ayrı ayrı sığınaklar, mesela madde bağımlısı evsizlerle de ilgili kadınlar, erkekler ve aile sığınaklarını yaygınlaştırmışlar.
Evet.
Bizim ülkemizde de maalesef e, sosyal hizmetler beş yıl önce bir e, sosyal hizmet kanununa bir ek maddeyle bir yönetmelik hazırladı. Yani evsizler için evsizler evi açılması ve evsizler için gece barınağının açılmasına yönelik e, çeşitli yasal çalışmalar da yapıldı. Fakat biz ne zaman yazsak e, Sayın Devlet Bakanımıza, yetkililere, Sayın Başbakanımıza sosyal hizmetlerden bize bir cevap geliyor. Ve sosyal hizmetler işte yönetmelik çıktı, açılacak diye beş yıldır bir cevap geliyor.
Evet.
Hani bu vesileyle ben özellikle Sayın Cumhurbaşkanımız, Sayın Başbakanımız, İçişleri Bakanımız, Kadın Aile ve Sosyal Hizmetler Sorumlu Bakanlarımız ve seksen bir ilin valisi, kaymakamları ve belediye başkanlarına sesleniyorum. Mesela İstanbul'da kırk tane ilçe var. Ee, sadece Beyoğlu Kaymakamlığı bir evsizler evi açmıştı. O da on beş yirmi kişilik, on beş gün alabiliyor sadece.
Ve e, çok kısıtlı. Son dönemde de onarım var diyerekten alınmıyor.
Siz bunları siz bunları e, proje olarak mı sundunuz? E,
Biz yazılı olarak hep gönderiyoruz devamlı. Yani şöyle söyleyeyim, düzenli olarak bin dokuz yüz doksan beş yılından beri her yıl çok düzenli gönderiyoruz. Mesela bu yılda gönderdik bütün kaymakamlarımıza, belediye başkanlarımıza, sayın valilerimize. Hatta en son Sayın Başbakanımıza şikayet dilekçesi gönderdik. İşte dedik Sayın Başbakanım, işte sokakta bu kadar insan kalıyor. seksen bir il valimizde bir şey var. Siz isterseniz yirmi dört saat içerisinde bir talimat verir, bir genelge çıkarırsanız tekrar.
evet.
Aslında yasalarda vardır. Hani sosyal devlet olma gereği bir takım yasalar çıkmış ama hala biliyorsunuz, bakın geçen İstanbul Büyükşehir Belediye'miz bu evsizlerimiz spor salonuna, otellere alındı. Hava biraz yumuşadı diyerekten tekrar sokağa bırakılmış. Yani buna çok üzülüyoruz. Hatta biz onunla ilgili olarak pazartesi günü Sayın e, Büyükşehir Belediye'mize bir yazılı dilekçe de vereceğiz. Saat on üç otuzda gideceğiz Sayın Başkanlık makamına.
Evet.
Yani üç yüz altmış beş gün hizmet etmesi gerekiyor. Yani mesela bir evsiz insan ıslandığı zaman biz iki dakika ıslanalım, üstümüzü değiştirmezsek hastalanırız yani. Yağmurdan korunuruz bilmem ne ama bir evsiz insanımız bazen o fırtınalara maruz kalıyor, yağmurda ıslanıyor, doluda ıslanıyor, üstünü başını değiştiremiyor. Mesela on yıl, yirmi yıl sokakta kalanlar var. Bunları iş yerleri de almıyor. Üşürse eğer üstü kokuyor diyerekten içeri almıyorlar mesela.
Evet, evet.
Hatta ben çok üzülerek söylüyorum. Mesela Haydarpaşa'dan bize çok ararlar bu evsizlerimizle ilgili. Oradan güvenlik görevlileri demişti ki bize işte Hayrettin Bey, yani biz Şefkatler'in numaralarını falan da vermiştik onlara. yüz seksen üçü de arayın, sosyal hizmetler hattını, işte yüz on ikiyi arayın, alo yüz elli Başbakanlık hattı var gibilerinden hani böyle bilgiler vermiştik.
Evet, evet.
Bize demiştik Hayrettin Bey, bize bazen yukarıdan diyorlar ki burada hani bilet olmayan insanları gece tutmayın, gece burasını boşaltın. Şimdi mesela bir evsiz insanımız eğer istasyonda bile sabahlayamıyorsa düşünün ve bunlar mesela otogarlarda da mesela üstü başı çok perişansa bunlar kalamıyor. Bir de en önemli bir şey şudur. Sokakta, sokakta yaşayan insanlarımız arasında akıl de, akli dengesi yerinde olmayanlar dilekçe de yazamaz, yetkililere de gidemez, bir şey de isteyemez.
Bitirelim, buyurun, evet.
Yani bir derdini de anlatamaz. Bunlar yağmurdan korunmayı da bilmez.
Evet.
Bunları iş yerleri hiç yapmıyor bile bu konu.
Evet.
Köşe yazarları yazmıyor.
Peki.
Sokakta yaşayan insanlarımız ne olacak? Bu insanlarımıza niçin hala evsizler evi açılmıyor? Niçin sadece kışın ağaç altlarında toplanıyor? Sonra tekrar niye sokağa bırakılıyor diye kimse yargılamıyor. Kimse yetkililere dilekçe göndermiyor. Biz mesela bunu e, beyefendi özür diliyorum. Vaktiniz de şey değil. Ben de ileride zannedersem tekrar bir canlı yayın yapılacak herhalde. Öyle de söylemişti ama telefonda bir sıcakken gündemde anlatılması söylenmişti.
Evet, evet. Herhalde biz bu konuyu biraz daha detaylı konuşmamız gerekecek. Evet.
Mesela biz Sayın Başbakanımıza bir dilekçe yazalım diye mesela Facebook üzerinden de bir kampanya başlattık. İşte Başbakanlık makamına mektup da gönderebilirsiniz, e, mail de atabilirsiniz diyerekten. İnanın paylaşım bile çok düşük. E, mesela bu sokakta geceleme eylemini ve etkinliğini biz İstanbul Taksim'de, Kocaeli, Ankara ve Konya'da yapıldı ve Türkiye'nin değişik yerlerinde yapılsın denildi. Eyleme katılım çok azdı. Basın çok ilgi gösterdi sağ olsun, internet Televizyonlarda, gazetelerde yayınlandı ama yani sabaha kadar bekleyen kişi çok azdı. Bakın biz sabaha kadar bile bekleyemiyoruz.
Peki. E, peki Hayrettin Bey, e, çok teşekkürler.
Bu, bu evsizlerimiz bir yıl bekliyor, on yıl bekliyor.
E, e, çok teşekkürler. Gerçekten çok kayda değer bir e, davranış. Çok e, takdir edilecek bir davranış.
yüz seksen üç ve yüz on iki ararsak beyefendi, özür dilerim, çözüm noktasına yüz seksen üç hattı sosyal hizmetler hattıdır. yirmi dört saat aranabilir.
Tamam.
Bir de yüz on iki hattı, bir de sokakta bir evsiz gördüğümüzde üstünde başında bir şey yoksa lütfen kendi pardösümüzü, kendi ayakkabımızı çıkaralım. Çünkü evsiz hareket halinde olabiliyor, bazen bulunamayabiliyor. Yani ambulansı ve belediye aradığınızda hareket edebiliyor.
Evet.
Üstümüzü çıkaralım, verelim. Biz yürüyerek gidelim, taksiyle gidelim ama o kişi hareket ediyor. O kişileri otellere yerleştirelim.
Peki.
Her otel bir evsiz alsa kalıcı tesis yapılacak kadar inanın İstanbul'da da Türkiye'nin hiçbir yerinde evsiz kalmaz. Bir de cami avlularımızda lütfen yatmak yasaktır demeyelim. Avrupa'da dünyanın her yerinde kiliselerde evsizler kalıyor. Bizim camilerimizin içinde dahi kalması çok da büyük sevap olur.
Evet.
Bu konuda da Diyanet İşleri Başkanlığı'nı harekete geçirmeye davet ediyoruz.
Peki oldu.
Çok teşekkür ediyoruz.
Biz çok teşekkür ediyoruz hassasiyetinizden dolayı.
İleride inşallah sizle herhalde bir program olacak diye şey yapmıştık. O zaman daha detaylı konuşabiliriz zannedersem.
İnşallah. İnşallah. Peki çok teşekkürler yayınımıza katıldığınız için. Ee, bu güzel duygularla bu akşam sana kapatalım.
Ben
Ee, artık sokaktaki evsizlerimizin de e, bir şekilde sesini buradan duyurmuş olduk. İyi akşamlar dileriz.